Gündem Özel'den hepinize merhaba. Binlerce yıldır çeşitli uygarlıkların yan yana ve üst üste oluşturduğu, yerli Anadolu kültür geleneğini devam ettiren illerin başında gelen Çorum, çok sayıda medeniyete ev sahipliği yaptığından birbirinden farklı birçok eseri de bünyesinde barındırıyor. Çorum'un bu içinde barındırdığı tarihin geleceğe ışık tutması bakımından da korunması oldukça önemli. Biz de bu konuda çalışmalar yürüten bir isimle konuşmak istedik. Anitta Otel Genel Müdürü ve aynı zamanda Hitit Tarih, Kültür ve Eğitim Derneği Kurucu Başkanı Hasan Özer Gökmen yayınımızda. Hasan Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Hasan Bey, hemen soruma geçmek istiyorum. Çorum'un zengin kültürel mirasının korunması, gelecek kuşaklara aktarılması, ulusal ve uluslararası alanda tanıtılması için yaklaşık 9 ay önce Tarih, Kültür ve Eğitim Derneği'ni kurdunuz. Derneğin faaliyetlerinden ve bu 9 aylık süreyi nasıl geçirdiğinizden biraz bahseder misiniz?
Öncelikle tekrar merhaba. Tabii 9 ay önce kurduğumuz derneğimizi maalesef bu pandemi döneminde çok fazla faaliyet gösteremedik. Ama tabii hedeflerimiz bizim çok büyük. Zaten adı üzerinde Hitit Tarih, Kültür ve Eğitim Derneği. Şimdi eğitim bölümünde bizim amacımız Down sendromu ve otizmli çocukların rahat edebileceği, yaşayabileceği bir yaşam alanı. Yani otizm köyü, Down sendromu ve otizm köyü gibi bir projemiz var bizim. Bu projenin içinde işte bu Down sendromu ve otizmli çocukların hem eğitimi hem üretimini yapabilmek. Yani üretimini yapabilmek derken tabii ki Down sendromu ve otizmli çocuk üretmeyeceğiz sonuçta ama onların kazancını sağlamaları için değişik aktiviteler düşünüyoruz. Mesela nedir? Bir örnek sunmak istiyorum. Otellerde kullanılan buklet malzemesi dediğimiz malzemeler vardır. Yani bu malzemelerin içinde ne var? Kulak pamuğu var. Bu malzemenin içinde ne var? İşte buklet sabunu var. Bu malzemenin içinde ne var? Makyaj pamuğu var gibi gibi şeyleri ürettirmek. Bütün amacımız bu. Yani şey tarafında, tarih kültür tarafında da tarihi kültürel binaların yapımını üstlenmek. O bulunduğumuz ilçeleri turizmde en iyi şekilde tanıtmak. Buradaki birinci amacımız tabii ki işte dediğim gibi Down sendromu ve otizmli çocukların hem eğitimi hem onların üretebileceği şeyleri sağlamak, atölyeleri sağlamak. Bizim buradaki birinci amacımız bu.
Peki yürütmeyi düşündüğünüz başka projeler var mı?
Ya farklı projeler tabii ki var. Yani zaten üyelerimizin içerisinde çok önemli kişiler var. Mesela bizde üyelerimizin çoğunluğu tarihsel, yani şöyle söyleyeyim, arkeolog düzeyde profesör ve doktor hocalarımız var. Bunlarla birlikte yeni yeni projeler üretmek istiyoruz ama dediğim gibi bu pandemi dolayısıyla henüz daha yönetim kurulu olarak, üyeler olarak bir araya gelemedik ama önümüzdeki günlerde bir araya gelmeyi hedefliyoruz. Yani bir aksilik olmazsa tabii.
İnşallah. Peki aynı zamanda Anita Otel Genel Müdürüsünüz ve biliyorsunuz bu yıl turizm sektörü çok zor bir dönem geçiriyor pandemiden kaynaklı. Bayramı da geride bıraktık. Bayram nasıldı?
Şimdi bu bölgede bizim bayram dönemleri daha doğrusu çok fazla yoğun olmuyor. Çok fazla derken hiç yoğun olmuyor. Yani otelimizde bizim yaklaşık 216 oda, 532 yatak kapasitesine sahip bir tesisimiz var. Onun için bayram dönemlerinde çok fazla ilgi görmüyor bölge. Bu da tabii işin üzücü tarafı. Yani Çorum'un biraz daha böyle tanıtıma ihtiyacı var. Çünkü Hitit medeniyetinin yıllar önce burada yaşamış olması bu çok önemli bir vurgu ama maalesef tanıtımda bir eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Ben yaklaşık 9 yıldır buradayım. 9 yıldır biz özel sektör olarak, yani Anita Otel Uğur Grup, şirketler grubu olarak elimizden geldiğince bölgemizi, önce bölgemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii bölgemizle beraber otelimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Ama bireysel anlamda tek başımıza bizim çok fazla başarılı olacağımız düşünülemez, mümkün de değil zaten. Bu toplu hareket etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani tüm Çorum'un bu anlamda duyarlı olmasını istiyorum. Ben daha önce 35 yıl yaklaşık Kapadokya bölgesinde, ben hayatım boyunca, meslek hayatım boyunca kültür turizmi yaptım. Kapadokya bölgesi bile yani dünyanın tanıdığı bir bölgeyi maalesef Türkiye çok sonralardan tanımaya başladı. Ne zaman tanımaya başladı? Asmalı Konak dizisi başladı. Türkiye'de maalesef Kapadokya pik yaptı. Yani o denli haftanın 7 günü bölge iç pazarla doluydu. Yani yerli turistle doluydu. Ama bu da işin üzücü tarafı tabii. Yani dünyanın tanıdığı bir bölgeyi maalesef Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çok az kişiler tanıyordu. İşte dediğim gibi Asmalı Konak dizisiyle birlikte bu biraz daha çok tanınır hale geldi. Çorum'da bu dizi demeyeyim ama çok fazla çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani turizmi biraz daha ön plana çıkarılmasını ben diliyorum. İnşallah bu önümüzdeki yıllarda çok daha iyi olur. Tabii bu şimdi Doluluk oranlarımız maalesef sadece bu sene değil. Yani pandemi zaten bizi tamamen sektörel olarak sadece Çorum bölgesi, tüm bölgelerde, Antalya, Ege bölgesi, işte Marmara bölgesi, hemen hemen Türkiye'nin her turistik yerinde maalesef bir gerileme var. Hatta Antalya bölgesinde, Ege bölgesinde birçok otel daha henüz tesisini açmamış durumda. Yani bunu daha yeni yaşamıyoruz biz. 4-5 yıldır aşağı yukarı turizm gerilemeye başladı ülkemizde. Yani bu Kapadokya'da da böyle, Antalya'da da böyle, Çorum'da da böyle, diğer bölgelerde de böyle. Ama bundan sonraki süreçte inşallah pandemiyi en kısa sürede atlatırsak bence aynı eski turizmdeki eski iyiliği kazanacağını düşünüyorum.
Peki şöyle, tanıtım konusunda yetersiz kalınıyor dediniz ya. Sizce neler yapılmalı? Diğer ülkelere göre bizim eksik olan ne bizde? Neyi yanlış yapıyoruz?
Valla neyi eksik yaptığımızı inan ben de bilmiyorum. Yani biz o kadar çalışıyoruz ki ya bir stratejik bir hata olduğunu düşünüyorum. Yani burada baştan söylediğim gibi biraz toplu hareket etmek lazım. Yani tüm Çorum'un dinamiklerinin bu işe yani elini taşın altına koyması gerekir diye düşünüyorum. Yani mesela bir Şapinova diye bir bölgemiz var bizim. Hala kazıları devam ediyor. Ben 9 yıldır buradayım. Geçen sene ilk defa gittim. Bunu üzülerek söylüyorum. İlk defa gittim. Ben şaşırdım yani bu yer niye tanıtılmıyor? Bu yer neden ön plana çıkarılmıyor? Tabii Hattuşa, Alacahöyük onlar da çok önemli bölgeler. Ama Şapinova biraz daha beni böyle büyüledi. Ama maalesef dediğim gibi bir tanıtımda bir şey var. Bir strateji hatası var. Ya da biraz daha bütçe gerekli. Yani yurt dışı pazarları, yurt dışı fuarlarına mutlaka ve mutlaka katılmak gerekiyor. Yani toplumu, Türk toplumunu önce bölgemize kazandırmamız gerekiyor. Yerli pazarı daha doğrusu kazandırmamız gerekiyor. İç pazarda bir hareket, dış pazarda bir hareketlilik var. Kapadokya bağlantılı yani Alman, Hollandalı, Belçikalı, Amerikalı, Japon ve Koreli bundan 4 yıl önce, yaklaşık 5 yıl önce yoğun bir şekilde geliyordu bölgemize ama son 4-5 yıldır inan hiçbir turist bölgemize uğramıyor.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bir ivme yakalamışken düşmesinin nedeni sizce ne?
Siyasi mi yoksa farklı bir şey mi ya da yurt dışındaki vatandaşların Türkiye'ye bakış açısı mı? Yani ama sadece buraya değil. Bakın sadece Çorum bölgesine değil. Genelde böyle bir sıkıntı var. Yani genelde bir sıkıntı var.
Aslında şöyle, yaptığımız röportajlarda işte turizm son 2 yılda bir ivme kazandı deniliyordu.
Ama şimdi bu ivme kazanmak yeterli değil. Avrupalı turist gelmiyor bakın hanımefendi. Nazan Hanım, Avrupalı turist gelmediği sürece bu ülkede bunu turizm ben diyemem açıkçası. Yani şimdi gelen turist Balkan ülkeleri, işte Bulgar, Macar, işte Çekoslovak. Yani para bırakan turist gelmiyor ve gelen turist kalitesi biraz daha düşük açıkçası.
Peki şunu söylemek istiyorum. Pandemi döneminde biliyorsunuz güzel önlemler aldık ve bu bazı ülkeler tarafından takdir edildi. Hatta Türkiye'ye tatile gidin diye söylemler de oldu. Ama yine de pandemiden kaynaklı insanlarda bir çekimserlik var. Sizce biz bu olumlu söylemlerin etkisini önümüzdeki yıllarda görebilir miyiz? Bu ivmeyi bu şekilde yakalamamız mümkün mü?
Sanıyorum Almanya 4 bölge için okey verdi ülkemizde.
Evet.
Yani 4 bölgeye okey verdi. Tabii bu yavaş yavaş diğer bölgelere de yansıyacak diye düşünüyorum. Ama bir zaman istiyor. Şimdi son yıllarda, son günlerde biraz pandemi vakaları artmaya başladı ülkemizde. Tabii yurt dışı da bundan biraz daha tedirgin. Mesela İspanya'yı tamamen yok etti Avrupa. Yani İspanya hiçbir koşulda turist göndermiyorlar. Yani ama Türkiye'de son işte bayramdan önce bir hareketlilik başladı. İvme yukarıya doğru çıktı. Şimdi binleri boldu, günlük vaka sayısı binleri vurdu. İnşallah bunu böyle 300'lere, 500'lere, 400'lere, 200'lere indirebilirsek o zaman yani ülkemize bütün dünya ülkelerinden turistin geleceğini düşünüyorum. Yani biraz insanlarda bir çekince var. Yani çekince olduğunu düşünüyorum. Biraz daha güvenli olan yerleri tercih ediyorlar diye düşünüyorum ki ülkemiz, inanın ben birçok Avrupa'yı gezdim. Ülkemiz dünyanın en güzel yerlerinden, bölgelerinden biri. Tarih, kültür, deniz, her şey mümkün. Yani Karadeniz'den tutun da Ege'ye, Akdeniz'e kadar her bir ayrı bir güzel bir ülkede yaşıyoruz yani. Bunu da Avrupalı biliyor zaten.
Peki Hasan Bey, ben genel olarak bunları sormak istiyordum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla inşallah eski hareketliliği kazanırız diye ümit ediyorum. Tabii turizm Türkiye'nin dumansız, bacasız bir lokomotifi. Bunu çok çabuk atlatacağımızı da düşünüyorum. Devletimiz de, hükümetimiz de gerekli tedbirleri alıyor, gerekli uyarıları da yapıyor. Pandemi konusunda da Sevgili vatandaşlarımızı nacizane uyarmak istiyorum. Lütfen üç kural olan üç kuralı uygulamak, yani çok da zor değil. Mesafe, hijyen, maske. Yani bu üç kuralı uyguladığımız zaman bu pandemi dönemini daha hızlı, daha çabuk atlatacağımızı düşünüyorum. Bütün vatandaşlarımıza da pandemisiz günler diliyorum.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiyle, selamla, sağlıkla kalın lütfen.
Gündem Özel'le karşınızdaydık. Tekrar görüşünceye kadar iyi günler.